Ederim efendim. Sayın Başkan, değerli bakan, kıymetli arkadaşlarım. Salonda yaptığımız konuşmaların hayatın hakikatiyle herhangi bir örtüşmesi yok. Ne demek istiyorum? Mike Tyson diye iyi bir boksör var. O boksörün bir strateji kitabına ön söz olarak yazılan bir sözüyle başlamak istiyorum. Ringe çıkana kadar herkesin bir stratejisi var. Ama ringde ağzınızın üstüne ilk yumruğu yediğinizde geriye ne kalıyorsa hayat onunla devam ediyor. Hayatın devam ettiği yerlerde ne yazık ki burada konuşulanların hiçbirisi geçerli değil. Burada hakikatin H'si bile yok. Size bazı örneklerle anlatmak istiyorum. Kumpas davaları diye bilinen davalar silsilesi içerisinde içinden geçtiğim süreci size şöyle aktarmak isterim. Bir akşam saat yirmi dört civarında sahibi olduğum kanaldan çıkarken üstüme ateş açıldı. Ateş açan şahsı yakaladık. Bir şarjöre yakın mermi boşaltmıştı. Şahıs polise teslim edildi. İki hafta sonra beni kanalımın tamamını, bütün koridorlarını polis basarak, ben de Ankara'da bir konferanstaydım Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde, beni müşteki olarak ifadeye çağrıldığını iki ay sonra, düzeltiyorum, özür dilerim. Bana bildirdiler. Böyle bir muameleyi niye yapıyorsunuz? Siz adli kolluksunuz. Ne zamandan beri müştekiye böyle bir bildirim yapılıyor dedim. Savcı Bey öyle emretti dediler. Savcı Bey ne demek istiyor dedim. Ben gideyim burada bir yere mi ifade vereyim yoksa ne yapayım, bana söylesin Savcı Bey. Yok, Savcı Bey sizi bekliyor dediler. O zaman Beşiktaş Adliyesi'nden içeri girdiğimde Savcı Bey beni kapıda bekliyordu. Koluma girdi. Genç bir savcıydı. Koluma girdi. Kulağıma, abi bu işi burada kapatalım. Ben sizdenim. İzmir'den geldim. Şimdi yukarıda Zekeriya da olacak. Şikayetçi değilim dedi. Dedim ki ne için geldiğimi bile bilmiyorum. O savcı beyle birlikte yukarı çıktık. Oturdum. Bana iki tane ses dinleme kayıt tutanağı gösterdi. Bir kuyumcunun kaçırılması olayıyla ilgili olarak yapılan dinlemede bir korucu ailesi İstanbul'a getirilmiş. Kuyumcuyu kaçırmışlar. Fidye talep ediyorlar. Aynı kişi bana ateş eden kişi. Dinleme tutanaklarının iki sayfasını bana gösterdi Sayın Savcı. Bir eski A K P milletvekili benim öldürülmem için kişiye talimat veriyordu. O şimdi milletvekili değil. Bana bunu kapat dedikten sonra Zekeriya Öz geldi oturdu. Zekeriya Öz beni tanıyor musun dedi. Hayır, seni tanımıyorum dedim. Ben de Ergenekon savcısıyım. Nasıl tanımazsın? Seni tanımıyorum dedim. Sonra Bu savcı bey o dosyayı kapattı. Reklam verenler, kanalıma reklam verenler tek tek çağrıldılar. Tek tek çağrıldılar ve reklam vermeleri engellendi. Ankara'da RTÜK Başkanı, Ankara'da RTÜK Başkanı beni bir D G M savcısıyla birlikte kanal bendeyken görüşmeye çağırdı. RTÜK Başkanı kanalı satmazsam yayınları ertesi gün keseceğini söyledi. Savcı da sizi ertesi gün ben tutuklayacağım dedi. E kanalı satayım o zaman dedim. İyi olur dedi. Kanalı sattık. Birer buçuk milyon dolar benden satış bedeli parası aldılar. Her ikisi. Hem RTÜK Başkanı hem de savcı. Daha sonra o, o RTÜK Başkanı o kanala gitti, koordinatörlük yaptı benim kanalına. Benden aldığı parayla. Evimi sabaha karşı saat beşte bastılar. İki büyük kamera vardı. Önce inanamadım. Reality show programı sandım. Evimin içinde seksen kişi ve beni dokuz saat süren bir şeyle tutukladılar. Gerekçesi nedir diye sordum. Tutuklanma gerekçem ne? Sen Ergenekoncusun dediler. Sen Ergenekoncusun. Peki dedim, Ergenekon'un delili ne kardeşim? Evinde Atatürk'ün Bursa Nutku var dediler. Evet bizim evde çıkar dedim. Ama yirmi sekiz bin altı yüz otuz dört kitap var. Ne demek istiyorsun? Bunu da yazar mısın tutanaklara dedim. Kaydettiler. Seni at, evinde Atatürk'ün Bursa Nutku'nu bulundurmaktan tutukluyoruz dediler. Tutuklama sevk ettiler. Aşağıya indim. Yargıç Bey'e dedim ki böyle bir... Hayır yok ondan değil dediler. Neden tutuklanıyorum peki? Neden buradayım ben dedim. Suçum ne dedim. Bana dedi ki sizin adınız bir şemada var. Şemayı kim yazmış dedim. Ergenekoncular çizmiş dedi. Peki o şemayı dedim görebilir miyim? Hayır göremezsin dedi. Peki avukatım görebilir mi dedim. Hayır göremez dedi. Ben yargıcım, ben gördüm yeter dedi. Peki. Ve beni tutukladılar. Beş yıl dört ay boyunca bu şemayı açın diye mahkeme salonunda bağırdım. Beş yıl dört ay boyunca. Beş yıl dört ay sonra şema açıldı ama benim adım şemada yoktu. Benden başka herkes vardı ama benim adım yoktu. Sonra bana Cumhuriyet mitinglerini sen mi yaptın dediler. Ben yaptım dedim. Ne olmuş dedim. Yok bir şey dediler. Cumhuriyet mitinglerinden ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verdiler. Evimde çıkan belgelerden falan filan bir sürü şeyden. Burada bahsettiğiniz gibi bir yargılama yok. Karımı kaldırdılar. Bu adam senin kocan mı diye sordular. Kız kardeşimle, erkek kardeşimle, avukatımla yaptığım telefon görüşmelerini sordular. Özel hayatıma dair ne varsa hepsini iddianameye yazdılar.
Hayır efendim, anlatacağım Sayın Bakanım. Öyle değil Sayın Bakanım. Size çok saygı duyuyorum. Çok temiz üsluplu bir insansınız ama hayat sizin bildiğiniz gibi değil. Ben bu anlattıklarımın tamamını cezaevinden çıkar çıkmaz anayasal suçlarla mücadele savcısına bir dilekçe olarak verdim. O dilekçeyi hayata geçirecek bir tek yargıç yok, savcı yok. İstanbul'da gittim, görüştüm kendileriyle. Niye bu dilekçeyi hayata geçirmiyorsunuz diye. Ergenekon davası sonuçlandı, biz hepimiz beraat ettik. FETÖ'nün ilk yargılaması, çatı davası sonuçlandı. Orada diyor ki Kanal Türk Televizyonu yağma suçu işlenerek ele geçirilmiştir diyor. Neden benim dilekçemi, şikayet dilekçemi yürürlüğe koymuyorsunuz diye sordum. Sırası var dedi. Burada sizin anlattığınız gibi değil bu işler. Orada başka bir hukuk var. Siz o hukukun temsilcisi değilsiniz. Siz başka bir hukukun temsilcisiniz. Orada zorbalık hukuku var. Orada gücü yetene hukuk var.
Sayın Özkan, son cümlelerinizi alalım.
Benim yedi dakika sürem efendim. Bu nedenle sizi...
İlave süre uygulamamız yok bizim. Maalesef sadece grup sözcülerine veriyoruz.
Efendim arkadaşlarım tek bu konuda sizle anlaştılar zannediyorum.
Onu verdik zaten işte.
Hayır hayır yedi dakika efendim. üç daha beş dakika oldu.
Konuşurken zaman hızlı geçiyor biliyorum ama.
Peki efendim, size şu kadarını söyleyeceğim. Bugün burada geçerli olan hukuk orada geçerli değil. Alevi misiniz, Sünni misiniz diye size sorabilirler mi? Mahkeme salonunda sordular. Mahkeme salonunda sordular. Eşinizle konuşmalarınızı size sorabilirler mi? Avukatınızla konuşmalarınızı size sorabilirler mi? Sordular. Bu anlattığınız hukuk kuralları burada geçerli. Orada geçerli değil. Allah, bakın bunları bir tarih olarak anlatmıyorum. Allah korusun gelecekte bunlar olmasın diye anlatıyorum. Bizim yaşadıklarımızı siz, başkaları yaşamasın diye anlatıyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Türkiye'yi bir yağma, bir talan hukukuyla karşı karşıya bırakırsanız, bu adaletsizlik böyle devam ederse, benim bana karşı silah sıkan adamın tanıklığıyla yaptığım müracaat reddediliyor.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Kapatmak zorunda kaldım.
O nedenle adaletsizlik, adaletsizlik yürek yakan bir yangındır.
Teşekkür ediyorum.
Bu yangını ya söndürürsünüz ya da o ateşte siz de yanacaksınız, unutmayın.
Teşekkürler.
Saygılar sunarım.
Değerli arkadaşlar, şimdi şöyle birkaç isim okuyayım.